Efendim merhabalar, yeni bir bölümle yine karşınızdayım. Şimdi yine çok merak ettiğiniz bir yerdeyim. Yozgat Yüksek Hızlı Tren İstasyonu'ndayım. Gelin isterseniz hemen videomuza geçelim, bir bakalım ne durumda son.
Şu yazıyı da al, biliyor musun?
Güney. İçeri giderken haber ver de ben de tren koltuğunda beni de çek. Aha tren gidiyor.
Arkadaşlar işte gördünüz, e, şu anda istasyondaki e, son hal, son durum bu şekilde. Biz buraya e, T R T Haber muhabiri arkadaşım Abdurrahman'la beraber geldik ve bir de misafirimiz var. Onu da tanıyacağız şimdi. Merhabalar. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Serhat Alper ben.
Serhat Bey, e, siz de gördünüz herhalde. İlk önce sizden başlayalım. E, nasıl istasyonun son durum sizce?
Ama böyle bakıldığımızda yani Haziran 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 ayı gibi biteceğini düşünmüyorum ben.
Evet.
Bayağı bir çevre düzenlemesi falan şu anda eksiklikler had safhada.
Var değil mi?
Evet, bayağı var.
Anladım.
Şimdi hemen, evet, merak ediliyordu değil mi burası Abdurrahman?
Merak konusu gerçi. Tabii ki.
Peki bir de seni dinleyelim.
Vallahi biz uzun zamandan beri takip ediyoruz. Ee, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın en önemli projelerinden bir tanesi şüphesiz hızlı tren.
Evet.
Ankara, Yozgat, Sivas Yüksek Hızlı Tren hattı da bu projelerden bir tanesi. Toplam uzunluğu dört yüz beş kilometre, çok sayıda viyadük ve tünel var. Tabii hat boyunca da sekiz tane istasyon inşa ediliyor.
Hı hı.
İşte Ankara'da var, Kırıkkale, Yozgat'ın Yerköy ilçesi, Yozgat merkez şu an içinde bulunduğumuz bölge Divanlı Mahallesi'nde var. Daha sonra Sorgun ilçesinde, Akdağ Madeni ilçesinde, Sivas'ın Yıldızeli ve Sivas merkez olmak üzere toplam sekiz tane istasyon hızlı tren hattı hizmete girip açıldığında yolcuların hizmetine sunulmuş olacak. Tabii hızlı tren hattında bugünlerde, yani Ocak ayından itibaren perfor-, performans test sürüşleri yapılıyor.
Yapıldı değil mi? iki yüz elli kilometre hızla bir.
Yapıldı, evet, iki yüz elli kilometre hızla geçtiğimiz hafta yapıldı. Tabii bir yandan performans test sürüşleri yapılırken diğer taraftan da istasyonların yapımı da olanca hızıyla devam ediyor. Yüksek hızlı tren hattının edindiğimiz bilgilere göre bu yıl içerisinde açılması planlanıyor. Benim bildiğim bilgiler bu.
İnşallah. İnşallah öyle olur çünkü Yozgat'ta bunu ta elli altmış yıldır bekliyor değil mi? Kara treni bekledi, bekliyorduk.
Evet.
Şimdi hızlı treni bekliyoruz inşallah bir an önce açılır.
Aynen öyle. Evet, yani Anadolu insanı da yüksek hızlı tren hattı tamamlanıp proje hayata geçtiğinde e, yüksek hızlı tren konforundan istifade edecek.
Hadi hayırlısı diyelim inşallah.
Hayırlısı, biz de geldik, merakımızı giderdik. İstasyonda yapım çalışmaları devam ediyor.
Devam.
Yani yüzde seksen oranında tamamlanmış, yüzde yirmilik bir kısım kalmış diyebiliriz gördüğüm kadarıyla.
Evet, işte bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Biraz olsun merakımız giderildi. Buradan e, bu konuyla ilgili de bana çok mesaj yazan Dursun Serbest abime de yurt dışından ona çok selam ediyorum. İnşallah bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.